Türk dizileri neredeyse 20 yıla yakın bir süredir dünyada çok başarılı, çok ses getiren başarılara imza attı. Dünyanın her yerinde izlenmeye başladı. Bizimle beraber bu alan biraz daha genişledi. Çünkü aynı anda 190'dan fazla ülkeye erişim sağlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Hindistan'a kadar 8 farklı ülkede gittik ve sorduk ve şunu öğrendik. Türk dizilerini Netflix üzerinden izleyen izleyicilerin Türkiye'ye gelme istekleri 2.6 kat, Türkçeyi öğrenme istekleri 4.6 kat artmış. Araştırmanın cevapları birazcık ipucu veriyor bununla ilgili ve 60'a yakın dizi, film, belgesel yayınladık ve bunların çok büyük kısmı 92 ülkede Top 10 listesine girdi.
Eğitim gayet disiplinliydi, düzenliydi. Hocalarımız alanlarında uzmandı. Ayrıca hocalarımızın samimiyeti aradaki o dördüncü duvarı da yıktığı için eğitim çok sıcak bir şekilde devam etti. Çok yoğun bir içerikti. Bundan sonraki adımımda ne olur? Öncelikle bu zaten CV'me eklenmiş bir şey. Onun dışında kişisel gelişimime, kişisel yolculuğuma da çok büyük bir katkısı oldu. Sinemaya olan heyecanım, tutkum artarak devam etti.
Merhabalar, ben Emine Tunç. Biz genelde sürekli film izleyip eleştiriyoruz ama de kamera arkasında neler olduğunu da merak ediyoruz açıkçası. Merak ettiğim için böyle bir eğitime katıldım. Gayet de güzeldi. Hocalar da gayet açık bir şekilde, detaylı bir halde anlatıyor tüm yaptıkları işi. Ve gayet emek gerektiren bir şeymiş zaten. Tahmin ettiğimizden çok daha zor bir süreçmiş. Teşekkür ediyoruz her şey için. Gayet de memnunuz.
Bu programın da bana katkıları rejiyle olan koordinasyon nasıl olur, rejinin senaryoyu çözümlemesi ya da yorumlaması nasıl olur gibi faydaları oldu bana. Bir filmde bir sanat departmanında rejiyle nasıl iletişimde olacağımı, rejiyle ne kadar koordineli bir çalışma sağlamamız gerektiğine büyük bir katkı sağladı bu program bize. Bunun için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Merhaba, ben Süheyla Başar. Radyo, televizyon ve sinema öğrencisiyim. Mardin Artuklu Üniversitesi'nde 4. sınıfta okuyorum şu an. Netflix atölyesinin bize katkılarından biri profesyonellerden eğitim almak. Yani bu işin kökünden gelen insanlardan direkt eğitim almak bize farklı bir bakış açısı kazandırdı.
Netflix Türkiye 2016'dan bu yana 60'a yakın orijinal yapım üretti. 13 binden fazla kreatif sektör çalışanına iş imkanı sundu. 40'tan fazla eğitim programı düzenledi. Yerli yapımlarıyla dünyada 92 ülkede top 10 listelerine girdi.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Öncelikle biz bugün Mardin'deyiz. Neden Mardin'deyiz? Çünkü Netflix Türkiye'nin burada muazzam bir projesi var. O projeye şahitlik etmek istedik ve şu anda Netflix Türkiye Diziler Direktörü Özge Bağdatlıoğlu ile beraberiz. Şimdi Çanakkale, Ankara, sonrasında Mardin. Mardin'de neler yapıyorsunuz? Bunları anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Saydığın gibi aslında Çanakkale'de başladık. İkinci ayağını Ankara'da yaptık. Bu senenin son ayağını Mardin'de yapıyoruz. Türkiye Yetenek Haritası adı altında bir proje. Biz bugüne kadar aslında 40'tan fazla eğitim programı düzenledik Netflix Türkiye olarak. Sektörde hem daha önce beraber iş yaptığımız iş ortaklarımızla beraber onların yeteneklerini geliştirmek için hem de yeni isimler, genç isimler, üniversite öğrencileriyle farklı projeler yaptık. Türkiye Yetenek Haritası onlardan sonuncusu. İstanbul'un dışına çıkmak istedik bu eğitimlerde. Yeteneğin her yerde olduğuna inanıyoruz çünkü.
Ve Mardin.
Önce Çanakkale, evet Mardin.
İnanılmaz bir yer.
Mardin çok özel bir yer tabii kültürel miras açısından. Çok farklı kültürlerin, dillerin, inanışların bir arada hala yaşamayı koruduğu çok çok önemli bir yer. Biz de çekim yapma şansına erişmiştik daha önce. Atiye'nin 3. sezonunda buraya gelmiştik.
Doğru.
Türk dizi ve sinema tarihinde çoklarca kez aslında çekim yapıldı ama bizim için de önemli bir yer. Mardin'i o yüzden hiç düşünmeden seçtik diyebilirim.
Özge Hanım, şimdi Netflix bir teknoloji şirketi. Biz ShiftDelete.Net olarak birçok teknoloji şirketiyle çalışıyoruz küresel. Şimdi onların yerel ofislerinin çalışma mantığıyla Netflix Türkiye'ye baktığımız zaman Netflix Türkiye sanki yerel bir şirketmiş gibi. Yani bu coğrafyada çalışıyor ama bu coğrafyaya inanılmaz değer katıyor. Onlardan bir tanesi bu. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben böyle bir çat kapı, hatta kendi YouTube kanalıma vlog çekerken eğitime daldım. Eğitim alan arkadaşlarla tanıştım. Dedim ki ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Ya o kadar heyecan yüksek ki. Aşağısı var ya, inanılmazdı. Neler söylemek istersiniz? Bu enerjiyi yükselten şey ne olabilir?
Çok önemli. Şu olabilir, bir genel olarak bence izleyiciyle kurduğumuz bağ aslında. Netflix Türkiye ile izleyicinin marka açısından hem hikayelerle hem marka ile kurduğu bağ aşağıdaki heyecanı yüksek tutuyor. Dediğin çok doğru. Aslında teknoloji tabanlı bir eğlence şirketiyiz. Ama her girdiğimiz lokal pazarda önemli olan aslında kendi otantik hikayelerimizi anlatıp kendi izleyicimize temas etmek ve belli bir mesafede kalıp sadece dizileri, filmleri karşılarına koyan bir şirket olmak değil, değer yaratmak da bizim için çok önemli. O yüzden 60'a yakın dizi, film, belgesel ürettik. 40'tan fazla da eğitim programı yaptık. Yani bizim için bir o kadar kalıcı olmak, sürdürülebilir olmak, daha fazla iş üretebilmek için daha yeni ismi sektöre kazandırıyor olmak çok önemli. Bu yüzden aşağıdaki heyecan da çok diri. Yani amacımız gerçekten bazı paneller düzenleyelim, bazı konuşmalar düzenleyelim değil, buradan gerçekten yetenekleri alalım. Bizim projelerimizde ya da başka projelerde ama sektörde kendi fikirleri, yaratıcılıklarıyla yer bulabilme şansı elde etsinler.
Ben şöyle düşünüyorum. Netflix Türkiye'nin içerik üretme işini demokratikleştirdiğini düşünüyorum. Şimdi bu ne anlama geliyor? Sadece belli kurumların, belli prodüksiyon şirketlerinin içerik üretimi değil de sizin ilham verdiğiniz yeni yapılanmaların da kendi özgüvenlerini kazanabilecekleri inanılmaz fırsatlar sunuyorsunuz. Yani Mardin'de aşağıda o heyecanlı kadroyu görünce içimden gerçekten merak ettiğim şu konu vardı. Acaba size ne sordular? Çünkü bu sorular çok kıymetli.
Çok doğru. Bir hikaye her yerden gelebilir. Bu çok inandığımız, çok söylediğimiz bir şey. İyi hikaye her yerden gelebilir ve her yerde izlenebilir. Dolayısıyla o fikirler, yaratıcı düşünceler hem yaratıcı zihinler olarak hem teknik ekipler olarak her yerde. Dolayısıyla sorular aşağıdaki reji eğitimi. Çok eğitmenlerle de dün akşam sohbet ettik ilk günün sonunda nasıl geçtiğiyle ilgili. Senin de dediğin gibi çok heyecanlı ve çok açık, çok dışa dönük. Hem sektörün işleyişiyle ilgili sorular alıyoruz hem teknik bir reji nasıl yönetilir ve bir senaryodan çıkıp onun çekim aşamasına kadar olan süreçlerinde hazırlıkta nelere dikkat edilirle ilgili çok yüksek bir heyecan ve merak var.
Bir de merak edilen diğer konu şu. Şimdi burada aslında siz tohumlar ekiyorsunuz. Bu tohumlar belli bir süre sonra bir vizyonla birleştiğinde filizleniyor. Siz bu içerikleri globale taşıma konusunda nasıl bir yol izliyorsunuz?
Aslında globale taşımak için bu çok duyduğumuz bir soru. Çok teşekkür ederim bunun için. Ya bize proje sunmaya geldiğinde de çok yaratıcı ve yazardan duyduğumuz bir soru. Globale sunmak için ekstra hiçbir şey yapmıyoruz. Buna da inanmıyoruz. Şöyle ki, Türk dizileri neredeyse 20 yıla yakın bir süredir dünyada çok başarılı, çok ses getiren başarılara imza attı. Dünyanın her yerinde izlenmeye başladı. Bizimle beraber bu alan biraz daha genişledi. Çünkü aynı anda 190'dan fazla ülkeye erişim sağlıyoruz. Bununla ilgili bir araştırma yaptık. Amerika Birleşik Devletleri'nden Hindistan'a kadar 8 farklı ülkede gittik ve sorduk ve şunu öğrendik. Türk dizilerini Netflix üzerinden izleyen izleyicilerin Türkiye'ye gelme istekleri 2.6 kat, Türkçeyi öğrenme istekleri 4.6 kat artmış.
Bir hikaye anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Önemli bir teknoloji etkinliği için Amerika'da San Francisco'ya gittim. San Francisco'da bir paylaşımlı yolculuk kullandım. Orada şoför dedi ki nereden geliyorsunuz? Türkiye'den dedim. Aa dedi işte ben Netflix'te bu içeriği izliyorum dedi.
Bunu izliyorum.
Sen ne iş yapıyorsun dedi. Benim dedim YouTube kanalım var. Kaç abonem var dedi. 2 milyondan fazla abonemiz var dedim. Ya dedi sen ünlüsün. Evet. Ben şey bekliyorum işte bir fotoğraf çektirebilir miyiz? <laughs> O izlediği dizinin karakterinin telefon numarası sende var mı? Sen ünlüsün, o da senin arkadaşındır diye.
Tanıyor musun?
Yani bunlar benim yaklaşık 15 yıldır Amerika'ya giderim. Son yıllarda gördüğüm, son 4-5 yılda gördüğüm Aksiyonlar. O nedenle ben bir Türk vatandaşı olarak Netflix'e çok teşekkür ederim. Çünkü milyarlarca liralık yapamayacağımız tanıtımı bu içeriklerin globale taşınmasıyla beraber sizin gerçekleştirdiğiniz için. Bu gerçekten önemliydi.
Ne güzel, sizden duymak şahane. Biz tek başımıza taşıdık diyemeyiz. Yani bu yol bizden önce başlamıştı. Orada televizyon dizilerinin gerçekten hakkını vermek gerekiyor. Biz onu biraz daha ileriye taşımak için ve yine sektöre dönüşü için, yani bu bahsettiğim istatistikler aslında rakamlar bize o kültürel yakınlığın, bu dizilerin, hikayelerin gücünü anlatıyor. Bu da bize şunu söylüyor. Zaten biz içerikleri olabildiğince otantik ve olabildiğince kendi hikayelerimizi anlattığımız halde yaptığımızda globale ulaşıyoruz. Yani bunun için ayrı bir yol izlemek gibi bir inanışımız yok. Yani hikaye ne kadar lokalse o kadar global diyoruz.
Algoritmalar işin içerisine giriyor, kullanıcı deneyimi işin içerisine giriyor ve aslında su yolunu buluyor. Buradaki kıymetli hikayeler alıcılara ulaşıyor.
Evet. Evet, iyi bir hikaye her zaman yolunu buluyor.
Başka bir sorum var. Aşağıdaki eğitim reji odaklı bir eğitimdi. Bu eğitim sınıflarını belirlerken neler yapıyorsunuz? Neye göre karar veriyorsunuz?
Çok çeşitli eğitimler yapmaya çalışıyoruz. Yani Türkiye Yetenek Haritası'nda biz işin hem masa başındaki yaratım tarafı ile ilgili, yani bu süreçlerin bir dizi film üretim sürecinin her aşaması ile ilgili eğitimler düzenlemeye çalışıyoruz. Farklı kategorilere bakıyoruz. Bu sefer reji eğitimi yapmayı karar verdik ama daha önce görsel efekt eğitimi yaptık. Güney Kaliforniya Üniversitesi ile işbirliğiyle bir yaratıcı yapımcılık programı düzenledik. Bahçeşehir Üniversitesi ile yaptığımız bir işbirliği var. Netflix dizi yazarlığı dersi bir ders olarak İletişim Fakültesi'nde 3. senesinde sadece Bahçeşehir Üniversitesi öğrencilerine değil, dışarıdan devlet üniversitesinde okuyan, ilgisi olan öğrencilerin de başvurduğu bir ders. Bunun gibi dediğim gibi 40'tan fazla bazılarından bahsediyorum ama bunlar şöyle çok heyecan verici. İşte bazıları sektörde zaten çalıştığımız insanların hali hazırdaki yeteneklerine nasıl destek oluruz diye bu bahsettiğim öğrencilerle temas ettiklerimizde mezun olup çalışmaya başlayanlar var. Yani biz katkı sağlayalım ve o geri dönüşü sektörde görelim, o yaratıcılık gerçekten zaman içinde pişecek bir şey çünkü. Biraz emek isteyen bir şey. Dolayısıyla bu projelerin hepsi ayrı ayrı bizim için çok kıymetli.
Bu arada baktığımız zaman 60'a yakın Türk yapımını izleyicilerle buluşturdunuz. Buradaki yapımların acaba küresel arenadaki derecelendirmesi nasıl? Biz çok seviyoruz. Benim işte ana ekranı <laughs> açtığımız zaman ilk 10'da hemen kendine bir yer buluyor ama küresel arenada ne durumda?
Çok iyiyiz, çok başarılıyız. Burada hiç mütevazı olmayacağım.
Wow.
Biraz önce söylediğim araştırmanın cevapları birazcık ipucu veriyor bununla ilgili. Ve 60'a yakın dizi, film, belgesel yayınladık ve bunların çok büyük kısmı 92 ülkede Top 10 listesine girdi. Bazıları çok uzun haftalar kaldı, bazıları birkaç hafta kaldı. Çok farklı türde işler.
İşte bunların içinde Biz Kimden Kaçıyorduk Anne de var, İstanbul için Son Çağrı da var, Zeytin Ağacı da var, Şahmaran da var. Yani projelerin çoğunu saymam gerekir burada. Her ülkeye nasip olan bir başarı değil, bunu söyleyebilirim.
Bu arada Netflix uygulamasını açtığımız zaman oyunlarımızı görüyoruz. İşte geçtiğimiz günlerde bir canlı yayın deneyimi yaşattınız bize yeniden ve muhteşem bir deneyimde spor etkinliklerine biraz daha ağırlık verdiğimizi görüyoruz. Şimdi burada yaşayan bir içerik ekosistemi var. Nereye doğru gidiyor?
Valla yenilik ve çeşitlilik bizim için çok önemli. Çünkü üye sayımız her geçen gün artıyor. Globalde 283 milyon sadece tekil kullanıcı, yani abone sayısı var. Bunları biz böyle en azından hesapladığımızda çarpı 2 diyoruz ve neredeyse yarım milyardan fazla insana, daha fazlasına ulaşıyoruz. Bu da şu demek, bu kadar farklı çeşitli zevkte, bakışta insan demek. Dolayısıyla onlara herkesin keyif alabileceği içerik sunmak bizim önceliğimiz. Bunun için de bugüne kadar hali hazırda izleyiciye sunduğumuz içerikler varken dediğin gibi sporla, canlı yayın deneyimleriyle ve hatta oyunla farklı farklı türler deniyoruz. Canlı yayın tabii bizi de özellikle en son Jake Paul, Mike Tyson müsabakası herkese olduğu gibi bizi de şaşırtan çok büyük bir talep gördü.
İnanılmazdı.
Ve biz bu tip canlı yayın etkinlikleri bekliyoruz dedi. NFL'in Christmas canlı yayın etkinliği olacak yıl sonunda. Önümüzdeki sene WWE'nin her hafta müsabakalarını yayınlıyor olacağız ve yeni biçimlerine de bakıyoruz. Sporun bir de spor draması diye bir başka dalını da oldukça kütüphanemize katmaya başladık. İşte Tour de France'da var, Beckham belgeseli de var, Terim belgeseli de var. Yani orada da bir çeşitlilik sağlıyoruz. Oyunlar da dediğin gibi daha yeni girdiğimiz bir alan. Biraz daha bebek adımlarıyla gidiyoruz ama bugüne kadar geri dönüşler çok iyi. Hem kendi orijinal oyunlarımız üzerine çalışıyoruz. Bir taraftan çok başarılı, bugüne kadar zaten çok bilinmiş oyunları da bünyemize aldık. Türkiye'de de 70'ten fazla şu an Netflix mobile girdiğinizde, sen eminim biliyorsundur, oynayabileceğiniz evet oyunlar var.
Oynuyorum da. <laughs>
Heyecanlandığımız, yani bizim için çeşitlilik çok kıymetli. O yüzden onun nereden geldiğine çok bakmıyoruz. En iyi şekliyle nasıl sunabiliriz birazcık oralara bakıyoruz.
Biz bugün Mardin'deyiz. Muhteşem bir yerdeyiz. Burayı daha da muhteşem yapan Netflix gibi bir landmark, herkesin aşık olduğu, hatta logosunun etrafına fotoğraf çekilmek için sıraya girdiği Mardin'de, bunu bizzat gördüğüm için söylüyorum. Siz de izliyorsunuz. Böyle bir markanın yerel içerik üreticilerine, kariyerlerinde ilham kaynağı olacak muhteşem eğitimler verdiğiniz için ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak size çok teşekkür ediyorum. Bu yolculuğunuzu izlemek, ona şahit olmak benim için de heyecan verici. Bundan sonraki hikayelerinizde ben izleyicilerimizle buluşturmak için sabırsızlanıyorum Özge Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel sözler için bütün ekip adına.
Buraya hoş geldiniz diyeceğim bütün ekibinize, hep beraber eğitime, davetimize karşılık verdiğiniz için teşekkürler.
Sağ olun. Netflix'in yolculuğu çok heyecanlı sevgili dostlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü içerik üreticilerinin burada alacağı bir motivasyon bize bambaşka kapılar açabilir. Çünkü içeriklerimiz birçok ülkede trendlerde. O nedenle bu içeriklerin devamı için, ülkemizin tanıtımına katkısı için, Türkçemize katkı için bu atılan adımlar çok kıymetli. O nedenle bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarınızı aşağıda yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.